He's gonna do it. Randy Orton.
Selam millet, ben Ahmet ve bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Survival Games'in yeni bölümüne hoş geldiniz ve de Survival Games dört altı map'teyiz, oyunumuz başlıyor hemen. Ortaya doğru gideceğim arkadaşlar. Bu arada bu da bir depo videodur. Özkan'la çektiğimiz videonun hemen sonraki sonradan çektiğim bir videodur arkadaşlar. Adam öldürecek sandım ama öldürmedi ya. Hemen şuradaki chest'i açalım. Burada kılıç çıkarsa çok iyi olur ve taş kılıcımız oldu bile. Ee, şu envanteri düzenledik hemen ve de video like ve yorum atarsanız beni cidden çok sevinirsiniz arkadaşlar. Şunları açalım. Adam var mı orada? Yok, her neyse. Bu arada Solar Frame pekindeyim. Solar Frame bilmem ne bilmem ne işte, onu da bir video sonunda gösteririm ki unutmazsam ee, öyle yani. Her neyse, şuradaki adamın yanına doğru gidelim ve de videolar altmış F P S kaydetmeyince cidden şu an iki yüz F P S alıyorum arkadaşlar. Durun göstereceğim. Evet, gördünüz mü? iki yüz beş. Ee, yani e, stand aldığım için fanı açabiliyorum ve de fan bana büyük bir F P S kaynağı oluyor diyecektim. Oyun droplandı. Ho, oyun patladı lan. Ee, tabii ki de arada bir drop oluyor ama arada bir. Şöyle adam var içeride, hemen adamın yanına gi-, gidelim ve de bugün bir konum yok arkadaşlar. Doğaçlama oynayacağız. Doğaçlama takılacağız öyle. Şurada adam var, beni görmesin, dur. Çıkana kadar bir şey görmedim bil. Hop, tamamdır. Neyse, bunları da üste atarız. Aslında bir konu düşüneyim şu anda. Ee, buldum. bir yedi mi bir sekiz mi arkadaşlar? Ee, yani bugün bunu konuşalım. Öncelikle şuradaki chest'i açayım ve de çok güzel. Chest plate'imiz yoktu zaten. Chest plate çıktı. Şu da hazırda kalsın diyeceğim ama bot kill yapacağımda şey yaparım zaten. Şunu da alayım. Ne olur ne olmaz. Ee, öncelikle arkadaşlar ben bir sekiz oyuncusuyum ve de bir sekizde P V P'm bir yediye göre çok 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 daha iyi. Çünkü ee, bir sekizin P V P'sini unuttum. Yani aman pardon, bir yedinin P V P'sini unuttum. Yani eskiden bir yedi ikide girerdim ve de e, oyun hiç kasmaz diye hatırlıyorum. Öyle hatırlıyorum. Ama bir yedi bir sekizde şöyle bir özellik var. U S V B O S diye bir özellik var arkadaşlar. Onu açınca e, şey olabiliyor işte. Nasıl desem, ekran kartınız devreye giriyor ve daha fazla F P S alabilirsiniz. Onu da size buradan söyleyeyim. Ben açıkçası, açıkçası bir sekiz oyuncusuyum ta ki e, M S G bir sekize geçene kadar. E, çünkü eskiden herkes bir yedi ile oynuyordu. Hatta bir sekiz çok kastırıyor falan filan diye e, söylentiler vardı. Ve de adam ses kastı ya. Ha, adam ses kastı. Her neyse. Bu adamı alırsak çok iyi olacak.
Evet, çok bokça ok atıyoruz. Bok gibi ok atıyoruz. Ya şimdi bu Golden Apple'ı yerim. Adamda da var şu anda elinde. Yerim ama adam şey yapabilir yani. Gel. Kaçma lütfen, kaçma. Gel hadi. Adam gibi öleceksen adam gibi öl. Kaçma please. Please. Don't run. Hop şöyle. Don't run. Please. Hadi Katniss mı yer ve Katniss. Evet. Çok güzel bir Katniss attık arkadaşlar ve de bunlar için güvenli bir yer bulmamız lazım. Yoksa adamlar gelip ağzımıza sıçabilir. Şöyle şunları atalım. Şunları da giyelim. Flint alalım. Tamamdır. Golden Apple var mıymış adamın? Yok mu? Şu işime yaramayanları atmak istiyorum ya. Şöyle şuraya sallayayım hepsini. Şu yemeklere de ihtiyacımız yok zaten artık bu saatten sonra, her neyse. Ok mu atıyor biri? Bilmiyorum, ok atıyor gibi. Neyse. Ee, söylediğim gibi bir yedi onda şey var. F üç A sistemi var. Olta daha geride. Şu blokiti bazıları daha iyi yapabilirsiniz diyor ama bence bir sekizde blokit yapma şans. Yani blokit yapma daha rahat arkadaşlar. Çünkü bir sekizde yaparken denge kayboluyor, yani mouse aşağı yukarı kayıyor ama burada çok daha rahat yapabiliyorum ben bir sekizde. Ee, o yüzden ben bir sekizi tercih ediyorum arkadaşlar. Adam mı var? Adam mı var? Şurada adam vardır gibime geliyor ya. Dur şunu şöyle yapalım da yanlış yaptık. Sen git sen gel ya da adam var aynen ortada. Şu an bir tane eleman var. İnşallah hacker maker değilsindir. Bu arada solo S G'deyim arkadaşlar, onu da söyleyeyim yani. Hacker dedim de ismi gizliyse belli olmaz yani. İsmi belli olmaz. Asiktir be, yanmayacaktım. Yanarsam clean up yerim. Adam geliyor. Öldür onu. Öldür onu bro. Öldür onu. Şurada bak, şurada. Burada nereye gitti lan? Asiktir, nereye gitti adam? Bilmiyorum. Adam kaçtı mı? Şurada, diğeri orada, diğeri de orada. Her neyse, şunu alırsam deathmatch iki kişi de başlıyor değil mi deathmatch? Aynen. O da kötü olmuş ya. Şu ortaya gidip bir Iron Sword yapalım. Ne olur ne olmaz. Iron Sword bir fazla bir fazladır yani. Hop, güzel burada, helal. Ama şimdi şunu yapmama mani olamayacak. Çünkü olamadı da zaten. Hop, gel bakalım. Abi hem geliyorsun hem kaçıyorsun, derdin nedir? Yani nedir derdin anlamadım ki. Allah kahretsin ha, yandım. Yandım, ben de yandım. Al siktir be, siktir git. Abi be.
Kanalıma abone olmayanlar abone olabilirler ve de bu şıkkı tıklayıp bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönder diyerek videolarımdan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. İyi günler.